Güneş, Koca Çınar Çiftliği'nin yemyeşil tarlaları üzerine altın sarısı ışıklarını dökerken, çiftliğin en gürültülü ve meraklı sakinleri olan tavuklar yeni bir güne uyanıyordu. Onların kümesi kırmızı ve beyaz boyalı ahşap bir ev gibiydi ve her sabah cıvıltılarla dolup taşardı. Sabahları ilk iş bütün tavuklar kümesten dışarı çıkar, sabah sporlarını yapmak için etrafta koşarlardı. Kümesin lideri bilge ve yaşlı bir horoz olan Bay İbik'ti. Bir sorun olduğunda ya da bir şey danışılacaksa o kişi Bay İbik olurdu. En cesur tavuk ise bembeyaz tüyleri ve parlak kırmızı ibiğiyle Benekliydi. Benekli, kimsenin yapmak istemediği işleri büyük bir cesaretle yapar, herkes onun cesaretini takdir ederdi. Onun en iyi arkadaşı biraz çekingen ama çok meraklı olan Tırtık'tı. Aklına takılan tüm soruları Bay İbik'e sorar, aradığı cevapları bulana kadar sormaya devam ederdi. Bir sabah Benekli ve Tırtık kum banyosu yaparken kümesin kapısının kenarında parıldayan tuhaf bir şey fark ettiler. Yuvarlak ve gri renkte olan bu şey şimdiye kadar gördükleri hiçbir yumurtaya benzemiyordu. Çok büyüktü ve üzerinde garip, gümüş renkli parıltılar vardı. Benekli yumurtanın farklı ve parlak görünüşü karşısında şaşkınlık duydu. Kümesteki diğer tüm yumurtalardan farklıydı. Buraya nasıl gelmişti? Onu kim getirmişti? Tırtık ise bu gizemli yumurta karşısında biraz korkuya kapıldı. Bay İbik etraflarında toplanan diğer tavuklarla birlikte yumurtayı inceledi. Daha önce böylesini görmediğini ancak farklı olmanın kötü olmak anlamına gelmeyeceğini düşündü. Ancak diğer tavuklar heyecanlanmışlardı. Bu durumun bir mucize olabileceğini düşündü. Tavuklar Bay İbik'in bu sözlerine şaşırdılar. Aralarından Pırpır ve diğerleri yumurtadan korkmuş ve onu hemen bahçenin en uzak yerine atmak istiyorlardı. Benekli bu ön yargılı düşünceye karşı çıktı. Bilmediği bir şey hakkında hemen karar verilmemesi gerektiğini savundu. Bay İbik de onu destekleyerek bilmedikleri bir şeye hemen yabancı gözüyle bakmak yerine onu tanımaya çalışmaları gerektiğini söyledi. Bu fikri tavuklar pek beğenmedi. Ama Bay İbik ve Benekli ısrarıyla yumurtayı kümesteki en sıcak ve en güvenli köşeye koymaya karar verdiler.
Benekli ve Tırtık dönüşümlü olarak yumurtanın başında beklediler. Yumurtayı sıcak ve güvende tutmak istiyorlardı. Günler geçti. Diğer tavuklar hala yumurtadan şüpheleniyorlardı. Yumurtaya yaklaşmaya çekiniyor ve ondan uzak duruyorlardı. Ama Benekli ve Tırtık ona özenle bakmaya devam ettiler. Yumurtadan ne çıkacağını sadece Benekli ve Tırtık değil, kümesteki tüm diğer tavuklar merak ediyordu. Bir öğleden sonra güneş en tepedeyken yumurtadan incecik bir tık tık sesi duyuldu. Sesi ilk duyan Benekli oldu. Hemen arkadaşı Tırtık'a seslendi ve yumurtanın yanına gelmesini söyledi. Daha sonra sesler daha da hızlandı. Diğer tavuklar da sessizce yumurtanın etrafında toplandılar. Herkes heyecanlıydı. Yumurtanın içinden ne çıkacağını kimse bilmiyordu. Çok geçmeden yumurtanın kabuğu çatlamaya başladı ve içeriden rengarenk bir gaga belirdi. Ardından daha önce hiç görülmemiş bir kuş çıktı. Uzun, parlak renkli tüyleri, turuncu çizgileri ve bembeyaz bir gerdanı vardı. Çiftlikteki hiçbir kuş ona benzemiyordu. Pırpır kuşu gördüğünde şaşkınlığını gizleyemedi. Ancak Benekli bu özel kuşun aslında çok güzel olduğunu fark etti. Yavru kuş etrafına bakınarak gagasını açtı ve cıvıltılı yerine çok güzel bir melodi çıkardı. Bu şimdiye kadar duydukları en güzel şarkıydı. Yavru kuşun melodisi tüm çiftlikte yankılandı. Çiftlikteki diğer hayvanlar, atlar, inekler ve hatta huysuz kedi bile bu güzel sesi duymak için kümese doğru geldi. Yavru kuşun adı Renkli Kanat oldu. Onun farklı görünüşü tavukları korkutmak yerine onları büyüledi. Renkli Kanat onlara bilmedikleri melodileri öğretti. Gökyüzünün en güzel renklerini anlattı ve her gün onlara yeni bir şarkı söyledi. Artık tavuklar için günün en güzel anı Renkli Kanat'ın şarkısını dinlemekti. Pırpır ve diğer endişeli tavuklar yaptıkları hatayı anladılar. Farklı görünüşün bir korku sebebi olmadığını, aksine bir hediye olabileceğini fark ettiler. Pırpır Renkli Kanat'a yaklaştı ve onu kucaklayarak farklı olmanın ne kadar da harika bir şey olduğunu kabul etti. Renkli Kanat gülümsedi ve farklılıkların onları daha da zengin yaptığını hissetti. O günden sonra Koca Çınar Çiftliği'ndeki tavuklar farklılıklara karşı daha açık fikirli oldular. Kümese yeni bir hayvan geldiğinde ona hemen yabancı gözüyle bakmak yerine onunla arkadaş olmaya çalıştılar. Herkes farklı olmanın dünyayı daha renkli ve daha güzel kıldığını anladı. Ve Renkli Kanat hayatı boyunca onlara şarkılar söylemeye devam etti.
Herkes Koca Çınar Çiftliği'nin en güzel şarkılarının sıradan bir tavuk kümesinde doğan farklı bir kuş tarafından söylendiğini biliyordu. Benekli, Tırtık ve Bay İbik ise doğru olanı yapmanın, bilmediğin bir şeyden korkmak yerine onu tanımaya çalışmak olduğunu bir kez daha anladılar ve mutlu, farklı ve rengarenk bir hayat yaşadılar.